Selamlar millet, DAOMaker admin ekibinden, aynı zamanda da DEGENZOO admin ekibinden Tolga Çelik ben. Bugün DEGENZOO projesine bakacağız. DAOMaker üstünde şu anda Public SHO ön satışına çıkmış bir proje. Bu projenin detaylarına bir bakacağız. Bir de ben testnet ekibindeyim. Size projenin nasıl bir şey olduğunu daha detaylıca anlatacağım. Testnet'e katılacak yeni kullanıcılar var. Ama asıl iş burada ön satıştan token alan yeni yatırımcıların ve projede oyun oynamak isteyen, projeye katılmak isteyen yatırımcıların bu projede neler yapacağını size göstermek. Ardından testnet'i gösterdikten sonra daha üstünde Public SHO'ya, DEGENZOO'nun Public SHO'suna daha doğrusu nasıl katılacağınızı göstereceğim. DEGENZOO'nun şu anda Public SHO'su açık. 2 gün 3 saat 17 dakika sonra bu kapanacak gözüküyor. Siteden, sayaçtan takip edebilirsiniz. Ben hemen sitesine giriyorum ve cüzdanımı bağlıyorum. MetaMask cüzdanımı. Şimdi testnet ağında olduğum için şu öncelikle eğer siz testnet tokeni alırsanız bunu Goerli test ağında alacaksınız. Bunu da şurada test ağlarını göster gizleden ayarlayabiliyorsunuz MetaMask'la. Şimdi bu Goerli testnet'te bir DEGENZOO tokeni gelecek. Biz atacağız size bunları. Bir de orada Goerli ETH kullanmanız lazım. İlk başta 0 oluyor bu. Goerli Faucet yazarsanız eğer testnet'e katılacak kişiler için bu kısım. Buradan goerlifaucet.com üstünden bir Alchemy üstünden bir hesap açıyorsunuz şurada Alchemy login'den. Hemen mailinizle bir hesap açıyorsunuz. Ardından buraya cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Send me ETH dediğinizde günlük olarak Goerli ETH alabiliyorsunuz. Bu da işlem fee'lerini ödemeniz için gerekli. Bu sadece testnet katılımcıları için gereken bir bilgi. Şimdi burada proje nedir? Proje arkadaşlar bir NFT projesi. NFT oyun projesi diyelim. Buradaki asıl amacımız şu. Elimizdeki Dogenzoo'ları alıyoruz. Burada stake'e koyuyoruz. İşte burada stake nasıl yapılır? Mesela bende 37.000 var. Şuraya maksimum diyorum. 1.996.000 adet de stake'te var zaten. Buraya 37.000'i stake diyorum. Şurayı okeyliyorum. Stake diyorum. Önce burada approve işlemini yapıyorum. Ardından da stake işlemini yapıyorum. Direkt buraya stake oluyor. Bu stake'in bize kazancı nedir? Bu stake bize belirli zaman aralıklarında şu ibre dolduğunda bir adet yumurta veriyor. Toplamda şu ana kadar benim çok fazla DEGENZOO tokenim olduğu için dünden bu yana 17 adet yumurtam birikmiş. Normalde bir günde 100K token stake'e 1 ya da 1,5 adet yumurta veriyor. Şimdi bu yumurta size botlarla da dağıtılıyor. Soruyorsunuz bu yumurtayı satabiliyor muyuz, ne yapabiliyoruz diye. Bu yumurtayı satamazsınız. Öncelikle şunu bir göstereyim ben. Burada mesela yumurtaları stake edip toplayan kişiler yumurtaya nasıl sahip olur? Burada claim your egg diyecek.
Bunu dedikten sonra MetaMask'tan uyarı geliyor. İşte şu kadar ödeyeceksin Goerli ETH aşağında falan filan. Zaten onu biz Faucet'ten çekiyorduk. Onun ödemesini öyle yapacağız. Buradan ben yumurtaları topluyorum. 17 adet yumurta birazdan benim hesabıma geçecek. Şu anda işlemi onaylıyor. Ben onayını verdim. Evet, yumurtalarım, 17 adet yumurtalarım toplandı şu anda. Şimdi bu yumurtalar ne işe yarıyor? O kısma gelelim. Ben bu yumurtayı herhangi bir yerde satabilir, transfer edebilir miyim? Hayır, satamam ve transfer edemem. Proje açıldığında da böyle. Buradan MyZoo kısmına geleceksiniz. MyEggs kısmı var burada. Burada bütün yumurtalarınızı görebiliyorsunuz. Siz bu yumurtayı tek bir amaç için kullanabilirsiniz. Üstüne tıkladığınızda bu yumurtayı hatch edeceksiniz. Yani kıracaksınız. Bunun bedeli de 25.000 DEGENZOO token, DZOO token. 25.000 token karşılığında bu yumurtayı kırıyorsunuz. Yumurtayı kırdıktan sonra size içinden bir tane hayvan çıkıyor. Buradan check your all animals diyelim. Bunlar benim daha önceki hayvanlarım. Ben uzun süredir testnet'teyim. Şimdi burada bana son çıkan hayvan bu. Burada ne özellikler var? Burada hayvanın ROI'si var. Bu ROI ne kadar yüksek olursa siz bu hayvanı evolve ettiğinizde o kadar yüksek kazanç sağlarsınız. Bakın, hayvanın burada ederi var 26.000 DEGENZOO. Ben bu hayvanı elde edebilmek için 25.000 token harcamıştım. 26.000 karşılığında bunu öldürebiliyorum. Ama ne zaman öldürebiliyorum? Şurada özellikler kısmında hayvanın şu anki yaşı ve hayat süresi yazar. Şu anki yaşı 2 gün olduğunda, yani hayat süresine ulaştığında ben hayvanı öldürebilirim. Daha erken de öldürebilirim ama daha erken öldürürsem görürsünüz burada bakın 15.000 token alabiliyorum. 10.000 tane token, 10.000 küsür ceza olarak ödüyorum. Eğer 2 gün beklerseniz 2 gün sonunda bu hayvanı şuradan kill it now deyip veya öldürüp toplamda 26.112 DEGENZOO alabilirsiniz. Bunu hızlandırabiliyorsunuz. Hızlandırmak için de mesela 4000 adet benden 3900 adet DEGENZOO token istiyor. Ama o zaman zarara giriyorum. O yüzden hızlandırmayıp 2 gün beklemeyi tercih edebilirim. 2 gün sonra da 26.000'e bunu satarım. Totalde de 1000 adet DZOO token kâra geçmiş olurum. Ancak oyunun asıl mantığı bu değil. Oyunun asıl mantığı şu arkadaşlar. Burada hayvanlar geldi ya size. Bu hayvanların level'larını görüyorsunuz. İlk açtığınızda level 1 çıkar hepsi. Bunları level 3'e kadar upgrade edebiliyorsunuz. Onu da nasıl yapıyorsunuz? Yine son açtığımız hayvandan göstereyim. Burada demin ben size hayat, ömür süresini göstermiştim. 2 gün. Şu aşağıda da bir sayaç görürsünüz. Bu da evolve olmak için, yani geliştirilebilmek için veya bir gelişmede kullanılabilmesi için gereken süreyi gösterir. Yaklaşık 24 saat, yani bir gün sonra ben bu hayvanı upgrade level 2 yapabilirim. Ben bunu yapmayacağım. Diğer hayvanlarımın da burada da süreleri var. İşte bir gün 11 saat.
Bunun dışında bunun ROI'si 10.74, biraz daha iyi. Mesela bunu upgrade edebilirim diğer hayvanlarla. Bunu da 3 gün sonra, 3 gün 12 saat sonra ben upgrade edebiliyorum. Hayat zamanı da 7 gün. 7 gün sonra da istersem öldürebiliyorum. Şurada en yüksek ROI'li hayvanımı göstereyim ben size. Bakın, ben bunun için 50.000 DEGENZOO harcadım. Şu andaki ederi 72.000 DEGENZOO. Yani 22.000 adet karda şu anda. Bunun sebebi de ROI'sinin çok yüksek olması. Bu hayvanı ben evolve ettikten sonra, yani level 2 yaptıktan sonra şu hayat süresi sıfırlandı ve tekrardan 7 gün saymaya başladı. Çünkü artık level 2 oldu, level 1 değil. Aynı zamanda da tekrardan evolve edebilme, yani level 3 yapabilme süresi de resetlendi ve sayaç yeniden başladı. 3 gün 12 saat sonra da ben bu hayvanı tekrardan evolve edebileceğim. Şimdi ben size evolve işlemleri, yani işte bir hayvanı level 1'den level 2'ye ya da level 2'den level 3'e nasıl çıkartırız, çıkartırsak ne olur onu göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi benim artık evolve edilebilir, yani geliştirilebilir bir tane devem var. Ve bu devenin fiyatı 60.000. Ben bunu yapmak için de 50.000 ödemiştim. 25-25 50.000. Şimdi bir hayvan daha vereceğim. Demin açtığımız kurtu buna kullanacağım ve bunu level 3 yapacağım. Ve sonucunda ne kadar para edecek onu görelim. Ne kadar token edecek onu göreceğiz hep beraber. Öncelikle devenin üstüne tıkladığımda gene kartı açılıyor ve bu kartta ben Evolve Animal diyorum. Burada Got It diyorum. Ardından şu kısımdan seçeceğim hayvanı, bu son çıkardığımız yumurtadan tilkiyi, dingoyu seçiyorum ve Evolve diyorum. Şimdi 50.000 bunu harcamıştım. 25.000 de bunu harcadım hatırlıyorsanız. Totalde 75.000 harcadım ben. Bakalım deve level 3 olduğunda bana ne kadar kar verecek? 75.000'in ne kadar üstünde olacak ederi? Bir onu görelim. Evet, hayvanımız gelişti. Devemiz gelişti ve 3. seviye bir Baktriyan devesi oldu. Ve ederi 94.000 oldu. Şuradan bakalım bir daha. Şimdi ben buna ne harcamıştım totalde? 75.000 adet de DEGENZOO token harcamıştım. Ve şu anda 94.000, hemen hemen 19.000, hemen hemen değil tam olarak 19.000 adet kâra geçirdi beni. Şimdi ben ne yapacağım? Bundan sonra ne yapmam lazım? Artık bu hayvan level 3 oldu mesela. Level 3 olduktan sonra ne yapacaksınız? Şurada hayat süresi 5 gün gözüküyor. Bu 5 gün süre şurada tamamlandıktan sonra siz bu hayvanı şurada ceza ödemeden, yani burası 0 gözükecek. Ceza ödemeden öldürebileceksiniz. Şu anda da öldürebilirsiniz. Ama öldürürseniz 56.000 adet alırsınız. 5 gün beklerseniz 93.000 adet alırsınız. 93.685 adet alırsınız. 5 gün bekleyip bu hayvanı kill it now diyeceğiz. Ve öldürdüğümüzde de bizim cüzdanımıza, Metamask'ımıza 94.000, 93.800 adet DEGENZOO token gelmiş olacak. Böylelikle 19.000 adet kar edeceğiz. Bu hayvanı totalde bu hale getirmekte işte 3, 6, 5 günde böyle say 11 gün sürdü. 11 günde ben bu ROI'de olan bir deveden yaklaşık 19.000 adet token kazanmış oldum. 75.000 harcadım, 94.000 aldım. Şimdi bundan sonra o 94.000'le ne yapacağım? Tekrardan yumurtalarımız birikiyor zaten burada, bakın. Şurada stake ettiğiniz için stake'teki yumurtalar sürekli size yumurta çıkartıyor. Yumurta çıkarttıkça buradan yumurtaları toplayacaksınız. Ardından şurada My Zoo kısmında ve My Eggs kısmına geldiğinizde yumurtalarınızı göreceksiniz. Bu yumurtalarınızı 25.000 karşılığında açacaksınız. My Animals'a gelen hayvanlarınızı en yüksek ROI'sini tercih ederek level 3'e kadar evolve edeceksiniz ve level 3'e geldiğinde de artık hayat süresini tamamlamasını bekleyip öldüreceksiniz. Her level arasında belli evolve etme, yani geliştirme süreleri var. Burada da sayaçta görüyorsunuz o süreleri. Bir hayvan yeni çıktığında evolve edilebilir. Yani evolve için kullanılabilir ama kendisi evolve edilemez. Yani bu level 2 olamaz ama bunun mesela işte level 3 olması için kullanılabilir. Öyle anlatayım kabaca. Bu şekilde oyun bu döngüde devam edecek sürekli ve siz sürekli yeni hayvan çıkartacaksınız. Bu hayvanları alıp geliştireceksiniz. Sonra pahalı fiyata satacaksınız. Ardından tekrar yumurtaları alacaksınız. O yumurtaları açacaksınız ve yeni hayvanları geliştirip satacaksınız. Böylelikle oyundan kar elde edeceksiniz. Oyun bu kadar. Oyunun testnetinde şu anki yaptığımız bu. Şimdi projeye gelelim. Projenin zaten demin gösterdim ben bütün sayfalarını. Aynı zamanda kendi Telegram grubunda ve DAOMaker grubunda da araştırma sayfasında da detaylarını bulabiliyorsunuz. Şuradan açalım. Şu anda DEGENZOO'nun Public SHO'su açık. Public SHO neydi? Bir önceki videoda ben anlatmıştım size. DAO stake etmeyen yatırımcıların sadece cüzdanlarında 500 dolar tutarak token ön satışlarına katılabildiği bir ön satış türü Public SHO dediğimiz şey. Herhangi bir şekilde DAO'yu stake etmek zorunda değilsiniz DAO tokenlerinizi. Ancak DAO'da hesap açmak zorundasınız. Bu hesabınıza KYC işlemi yapmak zorundasınız. Aynı zamanda da cüzdanınızı bağlayıp ardından eğer o cüzdanınızda da minimum 500 dolar bakiye varsa herhangi bir Public SHO'ya katılabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında katılım işlemleri nasıl oluyor veya bu sayfada öncelikle neler var onlara bakalım. Şurada Metrics kısmına geldiğimizde tokenin bize hangi fiyattan satılacağını görüyoruz. Bir adedini 0.006 dolar üzerinden alacağız biz tokenin. Burada da işte dağıtım takvimi yer alıyor. Bu dağıtım takvimine göre biz ilk borsa listelemesi olduğu anda %35'ini alacağız. Ardından bir ay ara verilecek ve 2 yıl boyunca kalan %65'lik kısmı lineer olarak dağıtılacak bize. Öyle söylüyor. Yani totalde 25 aylık Bir vesting süreci var gibi gözüküyor bu tokenin. 25 ay boyunca dağıtımı olacak. Tekrardan Project Details sayfasına, yani proje detayı sayfasına geldiğimizde şu anda açık olan Public SHO'yu görüyorsunuz siz. Burada buna Participate diyeceksiniz. Şimdi ben daha önceden SHO'ya katıldığım için doğrudan benim şu sayfam açılıyor. Ancak siz burada Participate dedikten sonra daha önceki Crypto GPT videomdan göstereyim o kısımları ben size. Şimdi Participate dedikten sonra size böyle bir sayfa gelecek. Burada Crypto GPT yazmayacak. Ben çünkü katılım yaptığım için şu anda göstermiyor bende o sayfayı. Daha önceki videomdaki Crypto GPT katılımım üstünden gösteriyorum. Böyle bir sayfa geliyor. Üçü de yeşil ise şuradan Join Offering'e basabiliyorsunuz. Buradaki kurallar ne? İşte hesabınıza giriş yapmış olmanız, cüzdanınızı bağlamış olmanız ve cüzdanınızın içinde minimum 500 dolar değerinde herhangi bir tokenin olmuş olması. Burada Join Offering'e bastıktan sonra şu sayfa gelecek. Bu sayfada SHAF sayfası, yani işte DAO Public SHO'larına katılmanın genel sözleşmesi. Burayı okuyabilirsiniz. Okuduktan sonra alt kısma indiğinizde de şurada onaylıyorum, bu sözleşmeyi onaylıyorum diye bir düğme var. Oraya basıyorsunuz, tik oluyor ve continue diyorsunuz. Onu dedikten sonra da bu sayfa açılıyor. Bu sayfa zaten şu an benim DEGENZOO üzerinde gördüğünüz sayfa. Şimdi bu sayfada neler var? Benim şu anki skorum var. Totalde 82.796 kişinin katıldığı söyleniyor ve hepsinin total bakiyeleri 697 milyon dolar olarak gözüküyor. Bunun dışında bu şansınızı şuradaki skoru arttırmanın birkaç yolu var. İlki şuradaki referral linkiniz var sizin. Bunu paylaşarak yeni Public SHO katılımcıları davet etmeniz. Her yeni katılımcıda da puan alırsınız. Burada Twitter takip görevi var. Zaten hangi Twitter'ı takip edeceğinizi şurada söylüyor. Aynı şekilde ikinci bir Twitter takip görevi daha var. Onu da yapınca 5 puan alıyorsunuz. Beşer beşer. Burada cüzdan skorunuz var. Bu cüzdanınızdaki bakiyenize göre size verilmiş bir skor. 5.56 verilmiş bana. Burada da DAO Power var. Burada da işte sizin stake ettiğiniz, eğer stake'te DAO'nuz varsa oradan ekstra aldığınız DAO skoru bulunur. Aynı zamanda da yeni bir şey daha geldi. Dün duyuruldu. 23'ünden ve 24'ünden sonra DAO almış. Bu Şubat ayından bahsediyorum. DAO almış ve cüzdanında tutan kişilerin burada ekstra puanları oluyor. Çarpı 10 bonus puan veriliyor hatta. Yani şu anda siz DAO alıp cüzdanınızda tutarsanız çarpı 10 bonus puan kazanabilirsiniz. Skorunuz artar. Şimdi siz SHO'ya katıldınız. Artık bitti Public SHO. Bundan sonra ne olacak diye soracak olursanız şurada sayaç var. Bakın arkadaşlar, bu soruyu dün 100 kere cevapladım. Son bir kere burada cevaplayayım, artık anlasın herkes. Burada sayaç var.
Diyor ki 2 gün 3 saat sonra kapanacak. Kapandıktan sonra ne olur? Ekstra kimse katılım yapamaz. Kapandıktan sonra katılımlar biter. Ardından ekip bir duyuru atar ve der ki sonuçlar açıklandı. Biz bunu hem DAOMaker'da hem de DEGENZOO grubunda duyuracağız. Sonuçlar açıklandığı anda sizlere mail gelmeye başlar. Ama hepinize değil. Sadece Public SHO kazananlarına mail gelecek. Mail geldikten sonra yapılacak olan işlem şudur. Siz hesabınızı açacaksınız. My Participation kısmına gireceksiniz şuradan. Şurada. Buraya girdiğinizde DEGENZOO'nun altında bir ödeme ekranı açılacak. Bu ödeme ekranına DAO token yatırmanız gerekiyor. Bu DAO tokenleri de işte ne kadar kazandıysanız, mesela bir bilet kazandıysanız 50 dolar değerinde DAO token yatıracaksınız. İki bilet kazandıysanız 100 dolar değerinde DAO token yatırmanız gerekiyor. Zaten size orada söyleyecek. Hatta büyük ihtimalle siteye girer girmez şurada uyarı çıkar. Şu bölgede burası biraz aşağı kayar. Şurada uyarı çıkar. Kazandınız, yatırım yapmanız gerekiyor diye. Dediğim gibi yatırımı da DAO tokenle yapacaksınız. Binance Smart Chain ağında almanız gerekiyor bu DAO tokenleri. PancakeSwap veya Gate.io üstünden alıp MetaMask'ınıza atabilirsiniz. Unutmayın, Ethereum ağı değil, Binance Smart Chain ağı üstünde olacak. Siz yatırımı yaptıktan sonra da DEGENZOO ekibi, yani yine biz, hangi borsada ne zaman listeleneceğini, listelemenin saat kaçta olacağını, tokenin kontrat adresinin ne olacağını, tokenin kontrat adresinin hangi ağda olacağını, bu arada Ethereum ağında büyük ihtimalle DEGENZOO için. Bunların hepsinin detaylı bilgisini size biz vereceğiz DEGENZOO grubunda. Siz bu bilgileri aldıktan sonra da işte tokeni MetaMask'ınıza ekleyeceksiniz ve listelemeyi bekleyeceksiniz. Yaklaşık listeleme yapıldıktan 15-20 dakika sonra da tokenlerinizin %35'lik kısmı, yani TGE'de verilecek kısmı sizlerin şurada claim edebileceğiniz şekilde DEGENZOO'nun altında claim portal olarak açılacak. Açıldığında siz buraya gireceksiniz, claim portalı tıklayacaksınız ve tokenlerinizi MetaMask cüzdanınıza claim edeceksiniz. İki tuşa basacaksınız kabaca. Orayı da gösteririz açıldığında. Bunun dışında yapabileceğiniz başka hiçbir şey yok. İlerleyen kısımlarda da Private SHO'su açıldığında onun katılımının nasıl olacağını, onun şartlarının ne olacağını da söylerim. Bir de şurada eklemem gereken bir şey var arkadaşlar. Public SHO'da %30 kesinti olur. Yani siz 100 dolarlık alım hakkı kazanır ve 100 dolar yatırırsınız. Ancak sizin toplam alacağınız token değeri ön satış fiyatından 70 dolarlık olur. %30 her public SHO'da DAOMaker üzerinde kesinti vardır. Bunu unutmayın. Private SHO'larda %20'dir bu kesinti. Bunu da ekleyeyim. Bunun dışında Eğer başka bir sorunuz varsa videonun altına yazabilirsiniz. DAOMaker grubundan yazabilirsiniz. DEGENZOO grubundan yazabilirsiniz. Oradan da cevaplarınızı alırsınız. Bütün soruları cevapladım diye düşünüyorum. Testnet'in nasıl bir şey olduğunu gösterdim diye düşünüyorum. Anlamadığınız bir kısım olursa dediğim gibi sorabilirsiniz. Bundan sonraki video Crypto GPT ve eğer yetişirse DegenZoo'nun Private SHO'ları için ortak bir video olur. Private SHO katılımı nasıl yapılır diye. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki görüşmemize kadar kendinize ve coinlerinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.